Hoş geldiniz.
Başınız sağ olsun Yıldırım Bey.
Dostlar sağ olsun.
Mevzu nedir?
Oturun.
Bir sıkıntım var. Yıldırım Bey. Pek iyi görünmüyorsunuz.
Kızım öldü. Hayatta sevdiğim tek insanı kaybettim.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Onu geri getirebilir misin? Tabii ki getiremezsin. Ama ona bunu yapanları bulup öldürmeme yardımcı olabilirsin.
Eyvallah.
Sahip olduğum bütün gemileri kızımın ölümüyle birlikte yaktım. Ama beni kesmedi. Kendimi de yakacağım başkalarıyla birlikte. Şimdi size iki yol sunacağım.
Nedir acaba?
Büyük bir savaş başlayacak. Biraz kan akıtacağım. Biraz değil, fazla. Daha doğrusu çok fazla kan akıtacağım. Bu büyük bir savaş. Sizin boyunuzu aşabilir. Eğer çıkıp gitmek isterseniz şimdi çıkın gidin.
Diyelim ki bizden buraya kadar dedik. Ne olur?
O zaman çıktığınız yere geri dönüp fare gibi yaşamaya devam edersiniz. Korktuysan bunu anlarım Çetin.
Bizim kitabımızda korku yok Yıldırım Bey. Korku yok da bilelim isteriz. Bu düşman kim? Hasmımız neci? Nerede?
Senin kitabında korku yoksa benim kitabımda da pazarlık yok. Seni ben buldum Çetin. Seni büyüttüm. Çünkü bana beni hatırlattın. Ama görüyorum ki tırnağın bile olamazmışsın.
Bir durun Yıldırım Bey. Çetin öyle demek istemedi.
Ayvaz.
Biz her türlü sizin yanınızdayız.
Ayvaz sus! Burada büyükler konuşuyor. Bakın Yıldırım Bey. Beni siz buldunuz. Ben sizin eteğinize yapışmadım. Sizden bir şey de istemedim. Şimdi beni böyle karşınıza alıp tırnağım bile olamazsın diyorsunuz da ben zaten tırnak olmam. Olursam makas olurum. Anladınız mı?
Bence çok uzadı. Benimle misiniz, değil misiniz onu söyleyin siz. Karşılığında
Karşılık istemez.
Biz adam satmayız. Madem bu yola beraber çıktık, bundan sonra da beraberiz o zaman.
Güzel. Yolu beraber yürüyelim o zaman. Özel bir işim var. Hassas bir konu.
Buyurun.
Gelin benimle. Buradan uzaklaşması gerek. Kimseye güvenemem.
Nereye?
Bir dağ evi ayarladım.
Tamam. Biz hallederiz.
Adamınız var mı?
Var. Ağızları bayağı sıkıdır.
Niye diye sormayacak mısınız peki?
Geçtik artık o kısmı. Madem aynı yolun yolcusuyuz, bu sorunun bir önemi var.
Ona bir zarar gelmesin.
Gelmez.
Ben çocukları arayayım. Çetin hadi. İşimiz var.
Kadın hala yarı baygın halde. Ona göre. Yani uyanınca ne yapacağı belli olmaz. Dikkat edin.
Duydunuz. Bir kadınla baş edemedi dedirtmeyin bize. Tamam? Sonu kötü olur. Hadi.
Emredersiniz Aybars Bey.
Uyudun mu?
Hayır. Sen de uyumamış gibisin.
Yarın görüşelim mi? Müsait misin?
Bütün gün ofisteyim. Ne zaman istersen ara. Ya da gel hatta.
Sen nereye geldin lan?
Hayatın anlamını çözmeden az önce geldim.
Ne?
Diyorum yüzünde öyle bir ifade var ki. Ancak hayatın anlamını çözmüş birinde olabilir yani.
Çözeceğiz inşallah be. Çözeceğiz.
Yarın büyük gün. Hazırlıklar başlasın.